Arkadaşlar, yeni nesil paragrafları da hızlı okuyabilir miyim? Evet hocam, paragrafları hızlı okuyorum ama yeni nesil paragrafları adapte olmak çok zor. Ben bunları anlayamıyorum. Çetrefilli sorular, üstlerinde düşünmesi gereken sorular. Arkadaşlar, siz yeni nesil paragrafları şu anda 3 dakikada çözüyorsanız eğer, hızlı okuma eğitimiyle beraber 20-30 saniyede çözemesen bile 40-50 saniyede, en kötü 1 dakikada çözersin. Böylelikle zamandan bir defa tasarruf edersin. 1,5-2 dakikadan 1 dakika düşmek ne demek? Soru başına 1 dakika arkadaşlar. Eğer YKS'ye hazırlanıyorsan bu 30 soruda, 30 paragraf sorusunda 30 dakikaya tekabül eder. Matematik problemleri? Matematik problemlerini de hızlı çözeceğin için ne olacak arkadaşlar? Yeni nesil paragraflarda zaman çok rahat kazanacağın için hızlı okuma eğitimi şart. Hızlı okuma eğitimini alan bir öğrenci yeni nesil paragrafları da hızlı çözer. Normal standart paragrafları da hızlı çözer. ÖSYM'nin paragraflarını da hızlı çözer. Bir öncekine göre en az 2 kat daha hızlı çözer arkadaşlar.